Bir poğaçamız oldu sevgili izleyicilerim. Simit tadında mayasız poğaça için de neler kullanıyoruz ve çok da güzel lezzetli poğaçamız için de sevgili izleyicilerim, bir adet yumurta kullanıyoruz. Aneban yumurtamız var. Ondan sonra elli gram kadar margarin, yumuşak margarin kullanıyoruz. Ondan sonra bir çay bardağı kadar yoğurt kullanıyoruz. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Ve ondan sonra e, bir tatlı kaşığı kadar e, toz şekerimiz ve tuzumuz var. Ondan sonra bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Alabildiği kadar un kullanıyoruz. Bir adet yumurta, elli gram kadar margarin, bir çay bardağı kadar yoğurt ve sıvı yağımız var. Bir tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz, tuzumuz var. Bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Alabildiği kadar un kullanıyoruz. İçi içinde yüz gram kadar beyaz peynirimiz var. Ondan sonra üzeri için elli gram kadar susam veya da çörek otu kullanabilirsiniz. Susam veya da çörek otu isterse haşhaş da kullanılabilir. Hangisi sizlerin kolayına geliyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Öncelikle geniş bir kabımızın içine hemen yumurtamızı ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Margarinimizi ilave ediyoruz. Onun içine yoğurdumuzu, ondan sonra toz şekerimizi, tuzumuzu, sirkemizi ilave ediyoruz. Onları güzelce bir şekilde karıştırıyoruz ve karıştırdıktan sonra alabildiği kadar içine unumuzu ilave ediyoruz. Unla beraber hemen kulak kıvam, şöyle kulak memesi kıvamında güzel bir hamur elde ediyoruz ve hamurumuz güzelce bir şekilde hazırlandıktan sonra hemen bezelere bölüyoruz. Onları ufak bezelere böldükten sonra içine istersek patates kullanabiliriz, isterse içine kıyma kullanabiliriz, isterse içine beyaz peynir kullanabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız o şekilde içine ilave edebilirsiniz. Hemen içine tekrardan güzelce bir şekilde sevgili izleyenlerimiz, içine biz beyaz peynir, maydanoz veya da dereotumuzu ilave ediyoruz ve ondan sonra güzelce bir şekilde kapatıyoruz. Tepsimizi doldurduktan sonra üzerine bir adet yumurta sarısını sürüyoruz. Üzerine tekrardan istersek susam, çörek otumuz, haşhaşlar sürdükten sonra güzelce bir şekilde fırına gönderiyoruz. Fırında iki yüz dereceyle bir saat, bir saat on dakika güzelce bir şekilde pişecek ve piştikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olmuş olacak inşallah. Biz hemen fırında